Vesaire, vesaire sosyal kültürel etkinlikleriniz olacak mı?
İnşallah biz belediyeciliği insanlar değişik kategorilere ayırıyorlar. İşte fiziksel belediyecilik, kültürel belediyecilik, sosyal belediyecilik. Ben de hepsinin bir arada yapılmasına gerek, yapılması gerektiğini inanan belediye başkanlarından biriyim. Hem sosyal hem kültürel alanda varız. Fiziksel olarak da şehri değiştireceğiz dedik. Ee, bu sene planladığımız etkinlikler var. İşte Eylül ayında yapacağımız bir etkinlik var. Kültürel bir etkinlik. Yine on dokuz Mayıs'a ayırlı, ayarlamaya çalıştığımız bir etkinlik var. Ee, ünlü sanatçıların Kıraç, bunu söyleyebilirim, yer alacağı bir konser. Milli Piyango'yu da bağlamaya çalışıyoruz. Çünkü masrafı Milli Piyango karşılayacak. Biz sadece konaklama masraflarını karşılayacağız. Bir de yine Türksoy Vakfı var. Türkiye Cumhuriyetlerle ilgili kültürel etkinliklerde bulunmak üzere kurulan bir vakıf. Onun Nevruz'da bir dizi Mart ayında etkinlikleri var. Bir kısmını Afşin'e almak için uğraşıyoruz. İşte bu etkinliklerin içinde bizi heyecanlandıran şeyler var. İşte bir e, Türkiye Cumhuriyetler'de bulunan sanatçıların yaptığı resim sergisi, işte geleneksel kıyafetler defilesi, Türkiye Cumhuriyetler'de kullanılan e, ve en az dört beş e, farklı ülkeden ekibin bulunduğu bir etkinlik Mart ayına kotarmaya çalışıyoruz. Bunun dışında Eylül ayında işte bizim ve ülkenin önemli değerlerinden bir tanesi Aşık Mahsuni Şerif. Onunla ilgili bir anma etkinliğimiz olacak. Hayatı Vasıf Taşyürek yine bu toprakların yetiştirdiği ulusal anlamda çok önemli bir insan, isim. Onunla ilgili bir etkinliğimiz var. Tabii yakın gelecekte inşallah başarırız. on beş Mart'ta biz UNESCO'ya bir başvurumuz var. Eshab-ı Kehf'in e, Dünya Kültür ve Tarih Mirası'na eklenmesi için aday adayı oluyoruz. Bunlar da gerçekleşirse Afşin belki Birleşmiş Milletler gibi olacak. Dünyanın dört bir tarafından insanlar yer alacak. Özellikle üniversite gençliği için çok önemli bu. Yani özetle hem kültürel anlamda hem sosyal anlamda biz varız, etkinliklerimiz de olacak.